Çok güçlü bir hareket gördüm de onu paylaşayım dedim. Zaten bir süredir biliyorsun kripto paralarda yukarı hareket bekliyoruz ve e, kripto paralardaki bu görüntü aynı zamanda e, hemen şunu da durdurayım. Selam Ferdi. Evet, e, bir son dakika yapalım dedik. Çünkü kripto paralarda çok güzel bir görüntü var. Onu paylaşmak istedim. Sadece sen varsın. Beraber özel bir yayın olur bu. <laughs> Sen e, kripto para e, alış yapmıştın değil mi geçenlerde Ferdi? Hatta ben seni telefondan arayayım ya. <laughs> Şöyle. Selam. Evet. Kısa bir yayın olacak arkadaşlar. Teşekkürler Sercan Bey, sizler iyisiniz umarım. Ee, şimdi sesi kapat, şeyi kapattım, müziği kapattım bir başlangıç aşamasında. Şöyle söyleyeceğim. Merhabalar Mehmet Bey, Ferit Bey merhaba. Bu kısa bir yayın olacak yalnız arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim çünkü e, ilk anda bir şey gördüm. E, kripto paralarda beklediğim bir hareket e, gördüm. Ona istinaden söylüyorum. Ferdi bu arada kripto paralarda evet. Evet. Tamam. Teşekkür ederim. E, kripto paralarda e, çok güçlü bir hareket var arkadaşlar. Daha doğrusu güçlü görüntü var. Bizi izleyenler güçlü görüntünü artık zayıf görüntünün, yatay görüntünün ne olduğunu biliyorlar, görüyorlar. Şimdi buradan yola çıkarak size hemen bir beş dakikada e, şöyle birkaç yorum yapayım. Ondan sonra olmazsa bu akşam veya yarın gündüz bir canlı yayın daha yaparız. Ee, evet, Bitcoin ve kripto aldım. Çok güzel. Süper. Çünkü e, kripto paralarda e, teknik harika olmaya başladı. E, biliyorsunuz gün be gün biz e, neredeyse şu e, beş binin altından hatta dört binli seviyelerden itibaren buranın dip olduğunu ve çok güzel bir yükselen e, daha doğrusu bir dip süreci kontrollü, sakin, birebir takip ettiğimiz bir tablodan bahsetmiştik. Şu an bu gerçekleşiyor. Gayet güzel. Hatta e, geçen haftada sizlerle katılan arkadaşlarımızla beraber yapmış olduğumuz nereye bekliyorsunuz sorumuza karşılık Bitcoin'de hedef neresiydi?
Bizi günlük takip eden, gerek kapalı devrede gerekse açık canlı yapmış olduğumuz yayınlarda zaman zaman sizi de e, yorumlara katıyoruz. İnteraktif olsun, beraber e, karar verelim. Suçu bana atmayın diye. <laughs> Bu işin esprisi tabii. E, sizler de bir karar vermiştiniz ve Bitcoin'de görüyorsunuz. Trend gayet güzel devam ediyor. Kırılma gerçekleşti. Şöyle söyleyeyim hemen, ben Bitcoin'de aynı zamanda bizim Excel tablomuz var biliyorsunuz. Hemen B T C yapıyorum. Bastım B T C U S D. Ee, şöyle dünkü kapanışı aldığımızda kaçtı? yedi bin beş yüz otuz bir. Hemen geliyoruz. Buraya yedi bin beş yüz otuz bir girdik. Bugün normal şartlarda ilk kademe yedi bin beş yüz doksan dokuz, yani yedi bin altı yüz. Şu an kaçta? yedi bin altı yüz sekizi görmüş, yedi bin altı yüz otuz üçte. Pardon, yedi bin beş yüz otuz üçte. İlerleyen dakikalarda büyük ihtimalle şurayı kırıp ikinci adım yedi bin sekiz yüze doğru. yedi bin, yedi bin altı yüz otuz bir, yedi bin altı yüz elli altı, yedi bin altı yüz doksan bir, yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz. Yani yedi bin sekiz yüze kadar öne açık. İlk etapta yedi bin beş yüz doksan dokuzun üzerine çıkması lazım. Şu an orayı zorluyor. Şunu demek istiyorum. Tablonun özelliği, ilk mavi geçildiğinde ikinci maviye gitme olasılığı yüzde seksenlere yakın. Ee, üzerindeki saatlik hareketlerde yüzde seksenlere yakın. Trend doğrultusunda da böyle bir hareket var. Çok dar aralıkta da kalabilir ama e, bu yatay piyasalarda şu an için yükselen bir e, hareket olduğu için büyük olasılıkla yedi bin yedi yüze yedi bin sekiz yüze doğru giden hareketler göreceğimizi söyleyebiliriz. Bugün yani bu yirmi dört saat içinde çok rahat görebiliriz. Çünkü kripto paralar yirmi dört saat işlem gördüğü için ve hedefimiz zaten neydi? İlk etapta sekiz bin beş yüzlere doğru. Bu istek devam ediyor. Peki e, hemen dönüyorum. Gayet olumlu. Peki e, Bitcoin T L'de durum nedir? Bitcoin T L'de de gayet güzel. Burada da elli iki bin beş yüz otuz kapanışı var. Hemen şöyle dönelim. B T C alt tire T R'ye var mıydı? Bakıyorum. Var. Evet. elli iki bin kaç yazmıştık? elli iki bin beş yüz otuz dört. Hemen dönüyoruz. elli, elli iki bin beş yüz otuz dört girdik. İlk adımda çok büyük ihtimalle e, şöyle yapayım. elli iki beş yüz otuz diyeyim. Dersek olmuyor. Pardon. Bunun manuel girdiğim için böyle bir aksaklık oldu. elli iki elli iki yüz otuz diyelim. Tamam. Şimdi doğru. Şimdi şöyle elli iki beş yüz otuz pardon. elli iki beş yüz otuz diyorum. Girdik. Şimdi büyük ihtimalle ilk adımı geçip bugün elli üç üç yüzün üstünde elli dörde doğru bir atak. Büyük ihtimalle önümüzdeki saatlerde bunu göreceğimizi düşünüyorum. Hemen buradan dönelim nereye? Bitcoin'den sonra Ethereum. Hemen şöyle bir Ethereum'a dönüp bakalım. Tablomuzda Ethereum da çok güçlü görüntü. Ethereum diyorum. Ethereum T R'ye dönüyorum. Ethereum T R'ye döndüğümüzde şu an için görüntü Ethereum Bitcoin'de gayet olumlu. Büyük ihtimalle şu hattı kırmak isteyecek. Bu Bitcoin'deki bu hareket dünya hisse senetlerine de öncü olduğundan bahsediyoruz. Ee, gayet olumlu. Şimdi hemen buradan şuraya dönüyorum. Dünkü kapanış kaçmış? bin üç yüz on bir Ethereum T R'ye. bin üç yüz on bir hemen giriyoruz. bin üç yüz on bir. Büyük ihtimalle bin üç yüz yirminin üzerinde bin üç yüz otuz bin üç yüz kırk ikiye doğru bir hareket görebiliriz. Zaten bin üç yüz altmış yedi görülmüş. Çok güzel, harika. Ama bu haftalıkta baktığımızda bin üç yüz yetmiş yedi ile bin dört yüz aralığına kadar bir hareket getirecektir. Hemen dönüyorum. Ee, bunu anında böyle beş dakika içinde yapmamın sebebi çok güçlü hareketler gördüğümüz ve beklentilerimizi karşıladığı için hisse senetlerinde de önümüzdeki hafta da olumlu süreci devam ettirecek bir hareket olması e, sebebiyle böyle bir ani paylaşım yaptım. Dediğim gibi belki bu akşam veya yarın da bir e, canlı yayın olacak. E, vakitte imkan da varken yapabiliriz. Evet, e, Ethereum dolara baktığımda gayet olumlu. Burada da büyük ihtimalle eğer şöyle bir e, Ethereum doları Excel tablosuna dönmem lazım. Ethereum dolar alt tire U S D. Ya burada vermedi. İptal diyelim o zaman. Bunu geçiyorum. Tamam. Tablo tablo üzerinde büyük ihtimalle şimdi e, söyleyeceğim grafiklerde şu şundan bahsediyorum. Tablonun özelliği olarak. İlk mavi geçiliyor. Trend gereği ikinci, üçüncü maviye gitme olasılığı ilk etapta ilk, ikinci maviye gitme olasılığı bu gibi durumlarda yüzde seksen beştir. Üçüncü mavi ve e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci kademeye bakın. Üçüncü mavi yedide sekizinci kademeye gitmesi yüzde yetmişlere kadar ulaşıyor başarı oranı. İlk etapta yüzde seksen beş. Yani ilk mavi geçildi, ikinci maviye gitme olasılığı yüzde seksen beş. Üçüncü maviye gitme olasılığı birinci mavi, ikinci mavi, üçüncü mavi yüzde yetmişler civarında. Dolayısıyla bu neyi gösteriyor? Eğer ben ilk maviyi görüyorsam ikinci maviye, ilk maviden aldığımda ikinci maviye gitme olasılığının yüzde seksen beş olduğundan, yüzde seksen seksen beş olduğundan bahsediyorum. Bu tablo her yerde geçerli ama şimdi bu tabloyu çok daha basite indiriyorum. Çok daha herkesin işine e, yardımcı olabilecek günlük, haftalık, aylık, yıllıkta hedefi aynı oranda e, yüksek, daha yüksek yüzdelerle verebilecek bir sistem buldum. Onu e, yeniliyorum, güncelliyorum. Tablo çok daha basit olacak. Yani bu görüntü çok daha basit olacak. Bunu bir kere söyleyeyim. Şu an içinde gördüğünüz gibi mesela neymiş? Dün kapanış e, Ethereum T L'de, bakın Ethereum T L'de dün kapanış kaçmış? bin üç yüz on bir. E, dolayısıyla yirmi dört saat içinde bin üç yüz on bir dönüyorum bakın. bin üç yüz on bir. Ne diyoruz biz? İlk mavi geçilip büyük ihtimalle ikinci mavi, üçüncü maviye gider diyoruz. İlk etapta yüzde seksen beş ihtimalle ikinci mavi, sonrasında da yüzde yetmiş, yetmiş, yetmişin biraz üstü üçüncü maviye gider diyoruz. Peki bugünkü tabloda ne var? bin üç yüz altmış yedi görülmüş. Demek ki bin üç yüz yirminin üstünde bin üç yüz altmış yedi, bakar mısınız? Şu aralığa gelmiş bile, harika. Yani sistem bize bunu, Excel tablosu bizim için yol haritası oluyor. Dediğim gibi. Burada Ethereum dolarda da harika bir görüntü var. Gayet olumlu. Ya da şöyle sorayım. Ee, artık biz her türlü grafiğe bakabiliyoruz değil mi? Yani bizim bir yerde e, çalışmalarımızı takip eden arkadaşlar ne olduğunu biliyorlar. R S I elli, beş, yirmi, altmış bunların günlük, saatlik, dört saatlik e, ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Hiç hangi piyasa olursa olsun hiç fark etmediğinde zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla ben de burada herhangi bir grafik göstersem bile grafiğin ne olduğunu, ne anlam ifade ettiğini artık herkes, yani bizi seyreden, eğitimimize katılan veya canlı yayını bile seyreden arkadaşlarımız ya da bizim videolarımızı seyreden arkadaşlarımız mutlaka bir şeyler öğrendiğini düşünüyorum. Şimdi o zaman Ethereum dolarda ne diyorsunuz arkadaşlar? Yön nereye diye bir soru soracağım. Ama ben diğerlerine geçeceğim, devam edeceğim. Çünkü buradan alttan cevaplarınızı alacağım. Ben geçiyorum. Ripple mesela bakın. X R P. Ripple'da durum nasıl? Tam tersi. Kötü. Ripple'da da durum şu an için olumlu gözükmüyor. Ama sadece şu anki duruma baktığımda tepki hareketi var. Yani tepkiye şu an için çok da güvenmiyoruz. Hemen dönüyorum. Ee, Ripple T R'ye durum tam tersi. Çünkü bir dolara karşı Ripple'ın hareketi var. Bir de diğer paralara karşı Ripple'ın hareketi var. Yani bütün kripto paraların e, fiyatlaması var diyeyim daha doğrusu. Hareket çok doğru tabir olmayabilir. O, dolayısıyla bu noktadan baktığımızda şu an için e, Ripple T R gayet olumlu. Tabloya dönüp baktığımızda burada bile e, gayet olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla kırılmalar geliyor. Ne yapıyoruz? Daha kısa süreli hedefi bulmak adına dört saatte de dönüp bakabilirsiniz. Hatta dört saatliğe baktığımda ben H R iki K gördüm. H R iki K'yı gören varsa söyleyebilir. Dolayısıyla Altta da fikrini beyan edebilir. Gayet güzel. Bant günlükte daralmış ama olsun. Olumlu güçlü hareketinin önümüzdeki günlerde devam edebileceğini söylüyor. Ripple dolara baktığımızda da aynı şekilde durumun güçlü olduğunu, güçlü seyretmekte olduğunu. Eğer X R P, hemen şöyle dönelim. Şöyle bakayım. X R P alt tire U S D diyelim. Bakalım verebilecek mi? Tamam, verdi. Burada da verdi. Sıkıntı yok. Ha, yok vermemiş, pardon. Ee, vermediği için pek bir şey yapmayalım. Hadi dönelim. Diğer paralara bakalım. Sonra da ee, tamamlayacağız. Litecoin bakın yeni yeni dönüş başlıyor. Farkında mısınız? Litecoin diğerlerinden biraz daha e, zayıf. Yarın burada tam teyidi görmüş olursunuz ama şu an için dipten dönüp Ripple gibi yeni yeni dönmeye başlıyor. Ama diğerleri bakın çünkü hala altmışın altında. altmış burada kırıldığında Litecoin'de de belki bir hareket göreceğimizi söyleyebilirim. Hemen dönüyorum. Litecoin T R'ye nasıl? Bakın dolar, e, Bitcoin karşısında zayıf ama e, para birimleri karşısında güçlü. Burada gayet güzel. Mesela L T C T R'ye bakayım görebileceğim mi? L T C T R'ye gördük. Evet. Hemen şöyle alalım. Buna da bir yorum yapalım. Kaçmış? E, kapanış, dünkü kapanış üç yüz on. Hemen giriyorum. Daha doğrusu e, otuz bir bin yüz diyelim. otuz bir bin yüz on. otuz bir bin yüz diyelim pardon. Girdik. Şimdi pardon olmadı. otuz bir bin. Şimdi oluyor mu? otuz bir bin on bir. Maalesef bunda da e, rakamda bir sıkıntı var. üç bin yüz on desek. Neden vermedi? Başka bir sıkıntı var burada da. Ee, belki onu girmekte üç yüz on dokuz pardon şöyle olabilir. Yok, vermiyor. Bir türlü vermiyor. Başka bir şey var burada. Peki daha önceki rakam neymiş? Hemen onu girelim. İlk Litecoin T R'ye gelip baktığımda şöyle bakıyorum. Evet, burada başka bir sıkıntı var. üç yüz on desek. Yok. üç yüz on şöyle girelim. Yok, olmuyor arkadaşlar. Burada arka tarafta benim rakamlarda e, güncellemede bir e, sıkıntı var. Ama şöyle yapabilirim. üç bin yüz desek. Yok, olmuyor. Evet. Sıkıntı var. E, ama şunu söyleyebilirim. İlk mavi geçildi. İkinci, üçüncü maviye doğru gidiyor. Onu söyleyebilirim. Üçüncü maviden de kastım şu. Hemen söyleyeceğim. Rakamsal olarak ben size bir şeylerden bahsedeceğim. Yüzde iki buçuk, yüzde üçe kadar e, Litecoin'de bir yükseliş bekliyorum ve çok önemli direnç geçilmek üzere arkadaşlar. Yukarı zorluyoruz. altmış kırıldı. Bakın altmış hepsinde yeni kırıldığı için bundan bahsediyorum. Borsalarda da bu kırılmaları göreceğiz. Bu da gayet olumlu. Litecoin dolarda da yeni yeni bakın daha altmış yeni kırılıyor. Bu çok önemli bir görüntü. Ee, Stellar çok güzel kırıldı bakın. İlk kırılmadan sonra mesela ilk kırılmadan sonra elliye geçiyor. Görüyorsunuz. altmışın üstünde bakar mısınız? altmış zorlanıyor iki gün. Artık altmışın üstünde ve sonra rally adeta devam ediyor. Şunlar olurken nereyi kırmış aslında? elliyi kırmış ve yukarı devam etmiş ve dönüp geçmişe şöyle dönüp baktığımızda son ayların en yüksek seviyesinde e, Stellar dolar karşısında. E, Stellar T L'ye baktığımızda çok güzel, çok güçlü. Aynı durum burada da söz konusu. Bakın harika bir görüntü. Zorluyor, koptu adeta. Devam ediyor. Daha önceki tepesine, e, Şubat ayındaki tepeye doğru hareketin devam ettiğini söyleyebilirim. Bat, bakar mısınız? Adeta direnç, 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 direnç bir kır, kırmayla birlikte artık ellinin üzerine gidiyor. Çok fazla e, direnç çok güçlü olduğu için son bir e, ayı tuzağı sonrasında bu hareketten sonra artık önü açık mı? Siz olsanız alır mısınız Bat? Evet, önü açık. Hem de harika. Buradan sonra başka ne var? Başka bakın bizde tahvil var arkadaşlar. Bizde tahvil nereye geldi? sekiz yetmişe geldi. Bu tahvildeki şimdi borsalar ve bizi ilgilendiren tarafına da daha çok bakabiliriz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kripto paralarla ilgili ben her videomun altına mutlaka bir link koyuyorum. Bu link sizi iCrypex sayfasına yönlendirecek. Kripto paralarla ilgili tüm bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Ee, diyorum ve hemen buradan bakın tahvile dönüyorum arkadaşlar. Tahvilde bakar mısınız? Tahvile geldim. Şurayı aldım. Neresi biliyor musunuz? Tarihe bakar mısınız? iki bin on altı Ekim ayından beri faizler en düşük seviyesine geldi arkadaşlar. Yani kriz öncesi seviyeye geldi faizler. Bunu uzunca bir süredir söylüyorum. Bu bizim için itici bir güç ve önümüzdeki süreçte büyük ihtimalle bizi çok olumlu etkileyecek. Daha doğrusu çok olumlu demeyeyim. Daha doğrusu havaya girmeyelim veya böyle bir şey e, demeyelim de bu rüzgarın arkadan estiğine dair bahsediyorduk. Yani ülke için olumlu bir gelişme. Yani burada e, maharet, beceri varsa e, ekonomi yönetiminde olacak. Bunu, bunu daha iyi fırsata çevirme imkanı olur mu olmaz mı göreceğiz. Yani ne kadar e, güvenelim, güvenmeyelim, inanalım, inanmayalım. Ama bu çok önemli bir görüntü faizlerdeki bu düşüş. Benim beklediğim bant biliyorsunuz yedi sekiz bandıydı. E, son neredeyse ben bunu e, yaklaşık e, Herhalde bir aydan fazla oluyor söylediğim. E, çok hızlı geri çekildi faizler. Hatta şöyle söyleyeyim, bakın son üç haftada bakar mısınız yüzde otuz düşmüş faizler. Bu bizim için çok önemli. Çünkü dünyada da faizlerin düşük olması bizim için burada çok önemli. Amerika'da da faizler geri çekiliyor. Bize olumlu bir hava katar mı? Evet. E, büyük ihtimalle bu e, biraz daha rahatlatacaktır. Özel bir kripto paralarda çok güçlü bir görüntü gördüğüm için bunu paylaşmak istedim. Çünkü hafta sonu büyük ihtimalle açık olduğu için, yedi yirmi dört açık olduğu için kripto paralar böyle bir e, paylaşım olsun istedim. Hem de bir ders niteliğinde olmuştur diye düşünüyorum. Görüntü. Excel tablosunda burada çok e, faydası olduğunu her zaman dile getiriyorum, anlatmaya çalışıyorum. Bu ara bir arkadaşım söylemiş, Brezilya yüzde beş, yüzde altıya yakın düşmüş. Evet, düşebilir. Brezilya petrol e, ihraç eden bir ülke olduğu için e, bu anlamda da olabilir veya hiç bilmiyorum, bir, belki ülkedeki iç e, dinamiklerle ilgili bir sorun olabilir. Politik olabilir, ekonomik veriler olabilir. Ama normalde ne diyoruz? Biz bizim için indikatör olan Dow Jones dün ne kapattı? Kapanışta ne oldu arkadaşlar? Bakın herkes şu an çok kötümser. yüzde bir virgül yirmi dokuz yukarıda kapattı. Almanya sıfır, yüzde iki buçuk eksiydi. sıfır altı altmış, sıfır altmış altı. Hep peki bu görüntü neye göre gelişiyor, neye göre seyrediyor arkadaşlar? Bizim işte biraz önce bize öncü olduğunu düşündüğümüz Bitcoin'deki şu trendin benzerini biz hisse senetlerinde, hatta biz çok daha e, Bitcoin'e falan daha iyi benziyoruz. Çok büyük ihtimalle önümüzdeki hafta biz şeyle buluşabiliriz. altmış günlükte önümüzdeki hafta sonuna doğru. E, bu da ne anlama geliyor? yüz bir yüz üç bölgesini konuşuyor olacağız. Eğer bir takım e, daha doğrusu vaktim olursa e, bu akşam veya en kötü ihtimal yarın tekrar canlı yayın yaparız arkadaşlar. Ben ani baskın bir çalışma oldu bu. Herkese şimdiden iyi iftarlar diyeyim. Oruç tutanlar için. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.